Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese iyi günler. Ben webteyizz.net'ten Sercan Gider. Bugün size HTML'de nasıl sırasız liste ya da sıralı liste yapılır onu göstereceğim. Metin belgesine çalışacağım. Şuradan metin belgesi deyip adını HTML koyalım. HTML. Evet, bunu biz ne koyalım? Deneme nokta HTML diyelim. Evet, oluşturduk. Üstüne tıklayıp birlikte aç diyerek buradan varsayılan program seç diyelim. Not defteri açtı. Buradan varsayılan program seç diyelim bir daha. Google Chrome. Evet, bir şey yaptım kısa. Not defteri diyelim birlikte aç diye. Evet. İlk önce HTML yazarız. HTML ile bitiririz. Arkadaşlar. Yukarı çıkıyorum. Head yazarak head baş demek. Head ve sayfa başlığını buraya koyalım. Ana sayfa başlığı diyelim. Sayfa başlığı title. Evet, body içerisine ve kodlarımızı buraya yazacağız. Evet, sırasız listelerden başlayalım. Sırasız liste. Hemen açıklama satırı ekleyelim. Sırasız listeler. Evet. Sırasız listeler arkadaşlar UL ile başlar. Yani UL ve UL ile biter. Evet. Şimdi örnek yaparsak şunu silelim. Göstermek amaçlı yaptım. Hemen başlayalım. Ve li etiketi vardır arkadaşlar. Şöyle li. Bu da satır, yani yazıları yazacağımız yer olur. Şöyle belirtelim. UL dedik. Type parametresi. Type ne diyelim? Disk dersek içi dolu çember olur. Şöyle bir size uygulama yapalım. UL dedik. İçine li diyerek sırasız liste dedik. Diyelim. Li'yi kapattık. Ve bunu F12 dedi. F12 diyemeyiz tabi. Dreamweaver'a karıştırdım. Dediğimizde bakın sırasız listeye geldi.
Evet, bunu circle deseydim içi boş olacaktı. Circle. Bakın içi boş gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi disk diyelim. Disk. Evet. Şimdi madde 1 diyelim. Mesela ne diyebiliriz? Mesela ürünleri sıralayalım arkadaşlar. Ürünler. Mesela ürünler dedik. Arkadaşlar. Şöyle ürünler dedik. Ondan sonra tabii şurada UL type disk oldu. UL li arkadaşlar alt maddesi olarak UL diyoruz. Şuradan UL dedik. Ürünler televizyon olabilir. Televizyon li dedik. Pardon arkadaşlar. UL yazıp kapatıyoruz gene. Yanlış oldu. Kafam karıştı. Li TV diyelim. Li. Evet, UL burada. Li dedik. Şimdi TV PC diyelim. PC ve telefon dedik. Evet, bunu kaydedip tarayıcıda görüntülediğimizde ürünlerin altında TV, PC, telefonu görebiliriz. Evet, UL burada kapanıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi ve sıralı listelere geçebiliriz. Ya da şuradan UL diyelim. Bakın kısaca bir şey göstereyim. UL'yi kapattık. Ve Li dedik. Ürünler deneme yapalım ismini. Dur şöyle deneme diyelim. Bakın ne oldu. Pardon, yanlış oldu. UL kapandı. UL'den sonra evet başka bir şey koyacağız. UL şuraya UL dedik. UL Li Li. Evet, alt ve diğer maddesi olarak A dedik. Gördüğünüz gibi deneme. Bakın sıralı listeler böyle bir şey. Sırasız. Evet, sıralı listelerde bir fark yok. Buraya all diyerek bakın all All diyelim. Evet, all diyerek bunlar numaralı olarak olacaktır. All diyelim. All type. Bakalım hata var mı? Hata yok. Evet, anlatacağım bu kadardı. Pek geniş bunda geniş şeye girmemiz gerek yok. Yani çok kafanıza takmaya gerek yok. Basit bir şeydir bu. Anladıysanız yorum atarsanız seviniriz. Ve iyi günler diliyorum.